Geç kaldın.
Anca patron. Mesajı alır almaz çıktım yola.
Korkma Zeliş abla. Mustafa abiye haber verdim, geliyor.
Öyle mi? Bir taşla iki kuş yani. Aferin be delikanlı. Gözüme girdin ha. Bir de bu kadar beyinsiz olmasaydın yanıma da alırdım seni. Neyse artık sağlık olsun. Çık dışarı, gözünü dört aç. Eğer tek başına gelirse misafir ederim fakirhanemizde. Ama öyle bütün köyü möyü toplamışsa biz gelinimizi alır kaçarız. Zeliş'ciğim, Mustafa da gelince imzalarsın herhalde belgeleri, değil mi?
Kahramanımız yalnız gelmiş patron.
Zeliş. Al içeri şunu. Evet Zeliş'ciğim. Ne dersin, imzalamak ister misin? Tabii, sen de haklısın. Bu kadarcık kan yetmez böyle önemli imzaları atmaya. Zeliş, ya sen bu kadarcık şeye bile katlanamıyorsan... Sen fena aşık olmuşsun bu köylü çocuğuna ha. Çöz ellerini. Aslında sadece bir tanesini çözsen yeter. Evet, hazır mısın Zeliş'ciğim? Ne kadar önemli bir şey yaptığını bir kere daha hatırlatayım istersen ki sonradan vazgeçme. Bu imzalayacağım demek oluyor galiba. Ha, bu arada imzanı tanıdığımı hatırlatırım. Bir oyun yapmaya kalkarsan ne olacağını gördün az önce.
Neyi imza atmaya çalışıyorsun sen?
Bir ses mi duydum sanki? Evet. Çok güzel Zeliş'ciğim. Birincisi tamam. 5 tanecik daha kaldı. Nasıl? Çok ayıp. Hiç sana yakışıyor mu Zeliş? Söz verdin. Sözünü tutman lazım. Belli ki seni ikna edememişiz yeterince.
Sonuncuyu da imzalat.
Onu imzalama. İmzalama Zeliş.
Şahanesin. Burada işimiz bitti herhalde. Burası fazla kalabalık değil mi ya?
Eh.
Birazcık nüfusta azalma yapalım. Mesela ilk gelenle son gelen kalsın. Diğerlerini çıkartalım. Güzel bir yerde misafir edelim. Onu da mı alalım? Ah be Zelişciğim. Keşke önceden söyleseydin. Ama laf ağızdan çıktı bir kere. Hayat ne garip ya Zeliş. Değil mi? Çok değil daha bir hafta önce karım oluyordun. Şimdi burada kurbanım oldun. Sahiden. Hayat çok acayip. Vazgeçtim. Gönlüm razı gelmedi. Seni de götüreceğim gittiğim yere. Anlamadım. Anlamıyorum Mustafa. Anlamıyorum ki canım benim senin. Dur bakayım. Dur bir saniye dur.
Mustafa'yı da alalım ne olur.
Mustafa'yı da alalım. Mustafa'yı da alalım. Mustafa'yı da alalım biz. Mustafa'yı da alalım. Mustafa'yı almayalım ya. Mustafa burada kalsın.